Biliyorum da.
Kurt geliyor, kurt geliyor, ananızı sikmeye geliyor.
Bu mu bipli?
Bu intro abi, bu sayılmaz.
Yani gerçekten YouTube'a böyle video atıp bir daha amına koyayım izlenme beklentisine mi giriyor bu kanal? <laughs> Ne yapıyor? Oğlum YouTube'da insanlar böyle karşılanır mı kanka? Ali sen kafayı mı yedin ya? Introya bak, kurt geliyor kurt ananızı sikmeye geliyor diye videoya giriyor diyor.
Sövüyor direkt.
Nasıl ki? Ortağım.
Efendim?
Amon Rant'ın N F T'si.
Amon Rant kim amına koyayım? Aynen. Zamanında yayıncı olmayı denemiş ama olamamış, sonra bütün yayıncılara nefret kusuyor mu? Yani öyle bir altyapısı varsa saygı duyacağım çünkü.
Abi İngilizce konuşsak belki anlaşabiliriz.
Konuşalım. Fuck your mom.
Bir masaya otursak çözeriz abi. Arkadaş TikTok çekiyormuş bu trollerle. Biz direkt TikTok çekelim arkadaşa.
Tamam, TikTok gelsin ben de çeksin.
Zaten adam olsa TikTok çekmez. Hadi G T A oynayalım. Feygin oynayalım. Hadi Oyun.
Evet. Ortam bugün hangi oyunlar oynayacağız biliyor musun?
G T A.
Sen çok mu G T A oynamak çok istiyor musun?
Bir kere doya doya oynayalım, ondan sonra
oynayamadı harbiden, oynayamadı hiç.
Alex ya Samet abi iyi bir oyun.
Hasan dümdüz git aç orayı, komple aç.
Açma Hasan, sikerim, dur! Dur!
Hasan aç aç. Hasan aç.
Eğer ki sen o arabayla bana bir kere daha vur, gelip senin götüne vurmazsam orospu çocuğu. Amına koydum o piçi seni. Amına koydum veledi. Hadi gel. Allah'ın varsa gel aslında. Allah'ın varsa gel bir kere daha vur bana hadi.
Burası çok iyi. Oha! Samet!
Ne oldu lan? Geber orospu. Öyle piçlik yaparsan.
Oğlum geber orospudan sonra yağmur tepkisini niye koymadın? Aa, en komik yeri koymamış.
Gidip yarım saat diğer arabayla oyun. Efendim Nesrin.
Vallahi kilitlendi bak buradan. bak.
Oyun Niye kilitlendi kanka? Oyun orospu çocukları yüzünden kilitlendi. Senin gibi senin gibi piçin biri olduğu için oyun kilitleniyor.
Bir şey söyleyeceğim. Beni bir beni bir salsanıza. Beni bir sal. Ben bir gidebilir miyim? Alo.
Ya siktir git sen de Yağmur, seni tutarlar sanki ya.
Sanki biz orada pikniğe geldik amına koyayım. Ben mi gidebilir miyim diye. <laughs> Bak geçen sene iki, üç sene önce falan böyle biz buluştuk Timuçin abi, ben, Ali Kaptan falan da var o zaman. Samet falan arabadayız. <laughs> Bakırköy'de bir yerde oturduk çıktık. Timuçin abi ne diyor biliyor musun Samet? <laughs> Şimdi e, bizi şey bırakacak, tamam mı? Kim vardı lan o gün başka?
Amca amca. Amca biz böyle arkaya oturacağız. Samet ne diyoruz <laughs> Timuçin abi? Abi ben kenara bin, ben ineceğim diye. <laughs> Timuçin abi dedi ki biz biz arabada yatmayacağız. <laughs> Ortam diyor. <laughs> Biz de ineceğiz diyor. Onun gibi.
Allah.
Araba değişsenize. Araba değişmeyen orospu çocuğudur. Değişin. G T A oynuyoruz orospu çocukları.
Demiyorum ki.
Oğuz Allah belanı versin Oğuz. Allah var ya belanı versin belanı seni. Amına koydumun delisi seni.
Secret, solid. Oh,
Bekle bekle. Sen yürümeyeceksin mi?
Samet siktir git lan Samet.
Ya amına koyduğumun. Hasta taşıyorum, sal beni.
Tam kill atıyor adam.
Dur dur, R P yapıyor, dur hasta taşıyormuş. Orospu çocuğu nereye lan?
Geçtim. <laughs>
Ben bir döneyim. Mert, Mert ilk defa dönüyorum. Bu ilk.
Aa, geçtim, geçtim.
Aha. Allah'ım. Allah'ım ne olur.
Böyle bir yıldız tilbe kaprisi de var aynı zamanda. Samet.
Kaşlarına ne oldu lan?
Buna gölgelerin efendisi. Buna gölgelerin gücü adına mı geldin amına koyayım?
Oğlum bu kaşlar ne?
Hades, Hades, Selena'daki Hades.
Başıma ne oluyor ananı sikeyim, efekti var.
Gerçek formu ortaya çıktı.
Oha! Şeytan formuna mı dönüyor lan pezevenk?
Kapatın. Herkes kapatsın gözlerini. Kapat kapat kapat. Samet abi kapat sen de gözünü. Tamam, şimdi vampirler gözlerini açsınlar. Bir selam çakın çete. Kapat. Okey. Uyuyabilirsiniz. Doktor uyansın. Kimi kurtarmak istediğini.
Bu ne ya? Ben bunları hatırlamıyorum. Nuri bu ne?
Sana hareket yapıyor işte, sövüyor oradan mikrofonu kapalıyken.
Oğlum doktor fark etmedim, yemin ediyorum fark etmedim. Niye küfür etti bana burada?
<laughs> Öldü diye.
Kim öldü?
Samet.
Sen doktorsun, o öldü işte, korumadın diye sövüyor sana.
Ha, görmedim ki piç kurusunu.
Harbi dondu, bekliyoruz.
Düşünürken gitti.
Nasıl dondu ya? Düştü mü? Nasıl dondu ya? Düştü mü şu an Samet?
<laughs> Dondu öyle kaldı böyle.
Poz da verdi ama gitmedi.
Kapatamadı mikrofonu falan.
Pozunu verdi durdu. S S alsam abi gitti bende.
Düşünen adam Samet. Outro'ya bak.
Çok güzel.
Değil mi? Çok güzel.
Bir de ara.